Namaz da asıl selamdan sonra başlar yani. Selam verdikten sonra bakalım namaz seni kılıyor mu şimdi? Gerçi şimdi namaz kılarken de Fatih'im adamın aklına 50 bin türlü film fırıldak geliyor yani. Evet. Yani Allahu Ekber demeye başlıyor. Ondan sonra başlıyor kafasında bir sürü tasarlamalar yapmaya. Halbuki mesela Nisa Suresi 43. ayette Rabbimiz buyuruyor ki yani sarhoşken ne dediğinizi bilinceye kadar namaza yaklaşmayın diyor. Bu mesele tabi bildiğimiz manada sarhoşluktur. Öncelikle öyledir. Fakat oradaki mesajdan namazda ne dediğini hiç bilmeyen adamın alacağı bir ders yok mu yani? Hiçbir şey anlamıyor adam. Ve hiçbir şey anlamadığı için de madem anlamıyorum, kılmıyorum demenin bir alemi yok. Madem anlamıyorum o zaman anlamaya başla. Yani namazda okuduğunuz şeylerin manasını öğrenerek okuyun. Böylece namazdan zevk almaya da başlayacaksınız. Namaz yük olmayacak, yük almaya başlayacak. Evet. Yani o lezzeti alabilmek için madem ki namaz Allah'a karşı bir sunum, bir dertleşme, bir konuşma ise eğer, ben niçin e, okuduğumu anlamayayım veya kendi o anki sıkıntımı, durumumu Rabbime arz etmeyeyim ki namazda? Değil mi? Bu e, önemli bir duyarlılık yani. Oradan bakarsanız namaza dair pek çok şeyin değiştiğini fark edeceksiniz yani ee, ya özellikle yatsı namazları için çok derler işte e, namaz yatsıyı kıldım yükünden kurtuldum ya yatsı ne demek yani namaz kılmak yük değil ki. Namaz kılmak yükümlülüktür, yük değil, yük değil. Namaz Allah'la buluşma zamanlarıdır. Dolayısıyla bunu bir yük gibi üzerinden, sırtından atmak gibi bir düşünce Müslümanın aklının, hayalinin ucundan dahi geçmemelidir. Niye böyle oluyor? Çünkü yani namazı aslında niye kıldığını fark etmiyor ya da namazın namaz sonrasına yansıyan boyutlarının ne olduğuyla ilgilenmiyor. İlgilenmediği için bu faaliyetleri birer ritüel olmaya indirgiyor, onun sonuçlarıyla çok fazla kafa yormuyor, hayatına taşımıyor, ibadeti hayatına taşımıyor. Halbuki namazı anlatan ayette, Ankebut Suresi 45. ayette, ''Muhakkak ki namaz insanları çirkinliklerden, kötülüklerden men eder.'' diyor. ''Vele zikrullâhi ekber'' değil mi? Ha, ondan sonra yani, da öyle diyor. Bir de... ''Vele zikrullâhi ekber'' Allah'ı hatırlamak ibadetlerin en büyüğüdür. O ayetin bir anlamı daha var. Allah'ı hatırlamak, yani namazda Allah'ı hatırlamak ibadetlerin en büyüğüdür ki bu insana namazı niçin kıldığının da bilincini kazandırır. Ama o cümlenin şöyle bir anlamı daha var. ''Vele zikrullâhi ekber'' Allah'ın seni hatırlaması çok büyük bir ödüldür. Yani Allah adamı hatırlar mı? Hatırlar. Ne zaman? Sen hatırladığın zaman. Bakara suresinde diyor ki, فَذْكُرُونِ اَذْكُرْكُمْ Siz beni hatırlayın ki ben de sizi hatırlayayım. Ben anarsam Rabbim de beni anacak. Ben anacaktır. Ben ajandama alırsam tabiri caizse Rabbim de beni ajandasını alacak. Evet. Yani ben onu andığım kadar, onu hatırladığım kadar Rabbim de o zaman beni anıp beni hatırlayacak. Heh, i̇şte namazda Allah'ı hatırlayanlar aslında Allah'ın onları hatırlaması için bir çaba ortaya koyuyorlar demektir